Herkese merhaba. Fırat Bey'i hatırlarsınız. Bir hafta önce geldiğinde ilk seansta çok ciddi, şu an bu enerjiyi verdiğimizde çok ciddi tepkiler vardı. Küçük küçük yine verecektir biraz ilerlediğimiz dakikalarda ama o büyük tepkiler bitti. Toplamda 3. seansı çalıştık, sohbetimizi yaptık. Şimdi 4. seansımıza başladık. Tepkiler oldukça azaldı, algılar açıldı, sıkıntılar bertaraf olmaya başladı. Nasibi olanlardan tabii. Biraz yaklaşırsanız bir Fırat Bey'e de bir sormak istiyorum. Bu arada ses netleşsin diye. Geçmiş olsun Fırat Bey.
Sağ olun.
Hatırlıyorsunuz değil mi ilk geldiğinizdeki?
Evet, hatırlıyorum.
Kollarda, ellerdeki, bacaklardaki küçük küçük ara vuruyor galiba şu an. Mideye vuruyordu.
Evet. İlk başlarda.
Hadi kısaca şöyle bir geldiğiniz halle şu anki hali bir yorumlasınız. Ne dersiniz?
Şu an ilk geldiğim hale göre daha iyi. Daha sakin. Daha iyi.
Algılar açıldı.
Tabii evet.
Beden dili düzelmeye başladı. Aile iletişimleri rahatlamaya başladı mı?
Evet. Oldukça iyi.
Şimdi tabii daha bitmedi. Biraz daha yolumuz var. Biraz daha serüvenimiz var. Beraber gözlemliyoruz. Şu tepkisizliği hatırlarsınız mutlaka Fırat Bey diye bir görmeniz açısından mutlaka. Dediğimiz gibi sadece elimizi koyup bu tarafta sohbet de etsek en nihayetinde tekniği alıyor olacak, enerjiyi alıyor olacak Fırat Bey. Devam eden süreci hep beraber gözlemleyeceğiz. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın. İlk 7 dakika sevgili kardeşimiz Vanlı inşaat ustası. Anlattığına göre de iyi bir inşaat ustası. Eksik olmasın. Ancak hepimizin karşılaşabildiği gibi, hepinizin karşılaşabileceği gibi enerji dengesi bozukluğu yaşıyor. Buna birçok şey sebep olabilir. Bu sebebi konuşarak, sohbet ederek anlıyoruz. Bu şu anki tepki çok güzel bir tepki. Bu tepkiler büyüyebilir de, küçülebilir de. Beraber göreceğiz. Şu an enerjiyle ilk tanışma anı. Daha enerji noktalarına tekniği uygulamadık. Yani dolum bile yapmadık. Sadece bakalım enerji açık mı değil mi? Onun kontrolünü yaptık. Dolayısıyla günümüzün en büyük sorunu diyebiliriz. Lütfen telefonla aynı odada yatmayın. İhtiyacınız olmadığı sürece internetten kapalı tutun. Wi-Fi'li olan odalarda yatmayın. Çok araştırmak iyi değil. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hocam.
İstem dışı mı bu tepki şu an?
Şu an tamamıyla istem dışı.
Ne istiyorsun?